Kaç hakiki Müslüman gördüm, hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama, ama galiba göklerdedir.
Basa ve arkadaşlar sustur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biz normalde her hafta üstünde durmaya çalıştığımız Allah'a iman meselesi. Çünkü Allah'a iman meselesi gerçekten çok önemli bir mesele. Eğer biz Allah'a imanı iyi oturtamazsak, yani Allah'ı iyi tanımazsak, yani namaz kılmakta zorlanırız. Aynı şekilde oruç tutmakta zorlanırız. Şimdi bin dört yüz sene önce gittiğimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda Efendimiz'e kırk yaşında peygamberlik geliyor. Sonrasında namaz on bir sene sonra farz oluyor. Yani arada bir on bir senelik bir zaman var. Yani şöyle baktığımızda Efendimiz on bir sene sadece yani Allah'a imanı anlatmış. Yani nasıl bir Allah'a iman edilir? Yani nasıl bir Allah'a itaat edilir? Veya nasıl bir Allah'a inanıyorum? Yani inandım Allah nelere kadir gibi böyle kavramları o zamanki sahabilerde, o zamanki insanlarda güzel oturtmuş. İşte biz de Efendimizin yaptığı bu taktiği inşallah uygulamamız lazım. Çünkü yani asrımızın bize İslam'ı tanıtırken başlanılması gereken noktanın tam da Allah'a iman noktası olduğunu bize hatırlatıyor. Çünkü biz eğer tam Allah'a iman, yani Allah'a inanmak noktasından başlamazsak diğer noktalar çok zayıf kalır. İşte bu yüzden e, burada bir örnek var. Şu Risale-i Nur kitabında, Sözler adlı kitabında çok güzel bir parça var. Onu okuyacağım. Şimdi dedik ya Allah'ı tanımak. Şimdi bize Rabbimizi tanıtan üç tane şey var. Üç kavram var. Bir tanesi peygamberlerdir. Yani bize Rabbimizi tanıtan üç şeyden birisi peygamberlerdir. İkincisi Kur'an-ı Kerim'dir. Üçüncüsü de kainattır. Yani bu dünyamız. Şimdi bugün kainattan bir örnek vermek istiyorum. Sadece şöyle kısa bir yer okuyacağım ama çok güzel. Hani tamam biz Rabbimizi tanımak çok önemli ama nasıl tanıyacağız? Şu noktaya da dikkat etmek lazım. Nereden başlanılması gerekiyor? Dedik ya üç şey. Bir tanesi peygamberler, bir tanesi Kur'an-ı Kerim, üçüncüsü kainat. Yani bizim dünyamız Rabbimizi bizi bize çok iyi tanıtıyor. Bakalım kainat Rabbimizi tanıtırken nasıl bir uygulama, nasıl bir taktik yapıyor? Şimdi şurada çok güzel bir yer var. Bismillah. Evet, kainatın envaını, yani kainatın çeşitlerini hikmet dairesinde insanın etrafında toplayıp bütün hacatına kemal-i intizam ve inayet ile koşturmak bilbedahe iki aletten birisidir. Yani diyor ki şimdi baktığımızda gerçekten kainattaki bütün mahlukatlar, yani ineğinden tut, değil mi, bal arısından tut, ağacından tut, toprağından tut, hepsi insana yardım ediyor. Hepsi. Yani kupkuru bir ağaçtan insana meyve veriliyor. Yani şuursuz bir topraktan insana türlü türlü meyve sebze çıkıyor. Ondan sonra yani Bizi tanımadı, belki bizden haberdar bile olmadığını bildiğimiz halde o işte bal arısı yani bize dünyanın belki en şifalı balı veriyor yani. Peki bunlar bizi tanıyor mu? Tanımıyor. İşte buradaki üstad diyor ki yani bu iki sebepten birisidir. Yani bu kadar mahlukatın dünyadaki işte kainattaki bu varlıkların insana böyle yardım etmesi değil mi? İneğin süt vermesi, işte dedik ki ağacın meyve vermesi, toprağın e, mahsulat vermesi, işte güneşin ısıtması vesaire vesaire aklınıza ne geldiyse. Bunlar iki sebepten birisidir. Bakalım birinci sebep neymiş? Ya kainatın her bir nev'i, her bir çeşidi kendi kendine insanı tanıyor. Ona itaat ediyor. Muavenetine, yardımına koşuyor. Bu ise yüz derece akıldan uzak olduğu gibi çok muhalatı, çok imkansızı intac ediyor. Şimdi desek ki gerçekten kainattaki bütün varlıklar, yani bu dünyadaki ineğiymiş, sineğiymiş, işte ağacıymış, toprağıymış insanı tanıyor. Bunu desek bu çok akıldan uzak oluyor. Neden biliyor musunuz? Bak şimdi. Böyle dersek bu sefer biz insana sonsuz bir güç vermiş oluruz. Nasıl sonsuz bir güç? Şöyle. Şimdi bir insanın eğer desek ki işte bu bal arısı bu insanı tanıyor. Hele kıvırcık gözlü mavi saçlı insana bayılıyor. Şöyle görünce hemen bal akıtası geliyor desek olmaz. Peki neden? Şimdi şöyle bir şey var. İnsan acizi mutlak. Yani nasıl acizi mutlak? Sonsuz bir zayıflıkta. Şöyle diyeyim size. Ya biz bir insan henüz uyumamayı beceremiyor. Bir insan henüz yani yemek yememeyi beceremiyor. Bir insan henüz affedersiniz lavaboya gitmemeyi beceremiyor. Bu ne demek? Bu insanın aciz olduğu, yani güçsüz olduğu, kudretinin zayıf olduğu anlamına gelir. Eğer biz desek kainattaki varlıklar e, kainattaki varlıklar insanı tanıyor. E, tanıdığı için ona yardım ediyor. Bu sefer insana sonsuz bir güç vermemiz lazım. Yani her şeyi elinde tutan, güneşi hükmeden, elmaya hükmeden, ne bileyim toprağa hükmeden, aya hükmeden öyle bir güç insana vermemiz lazım ki diyebileceğiz ki işte hayvanlar, işte çiçekler, böcekler, ondan sonra bu mahsulatlar insanı tanıyor. Tanıdığı için yardım ediyor. Bu çok akıldan uzak olur. Devam ediyor. Devam ediyor. Demek kainatın envaı, <clears throat> demek kainatın bütün çeşitleri insanı tanıyor değil. Belki insanı bilen ve tanıyan, merhamet eden bir zatın tanımasının ve bilmesinin delilleridir. Yani demek <clears throat> kainatın çeşitleri insanı tanımıyor. Yani insanı tanıyan ve bilen biri var ki bunları insanın yardımına koşturuyor. Yani yağmurdan haberi olmayan şemsiyeyi hayatta üretemez. Anlatabildim mi? Soğuktan haberi olmayan montu üretmez. Yani bizim de işte çiçeğin görüntüsüne, bir elmanın kokusuna, bir karpuzun suyuna, bir ineğin sütüne, bir, bir balın arısına ihtiyacımızın olduğunu bilen biri var ki bunları bize gönderiyor. Yoksa arı bir balı verme kudretine sahip, ne de bir toprak o mahsulatı verme kudretine sahip, ne de bir inek o kanla irin arasında bembeyaz safi bir sütü verme kudretine sahip. İkisi de değil.
Ey insan, aklını başına al. Hiç mümkün müdür ki bütün enva mahlukatı, yani bütün mahlukatın çeşitlerini sana müteveccihen, sana yönlendiren, muavenet ellerini uzattıran ve senin hacetlerine lebbeyk buyur dedirten Zat-ı Zülcelal seni bilmesin, tanımasın, görmesin. Yani şöyle düşünün. Şöyle baktığımızda gerçekten insan muhteşem bir varlık. Yani o kadar ciddi bir derece, intizamlı bir, bir derecede yaratılmış ki şu an insana ne kadar yakın bir derecede robotlar da üreseler de bu olmuyor. Yani bir insanın yaptığı hareketlerle hayatta bir robot yapamaz yani. Benzetemiyorlar yani. Evet, şekil olarak benzetiyorlar. Belki zeka kısmında biraz yakın olabilir ama hayatta aynısını yapamıyorlar. Çünkü insan çok muhteşem bir varlık. Yani zekasıyla beraber, yani yapısıyla beraber, yani şu gözü mesela ben bir abiden dinlemiştim. Ya şu burnu diyor çıkar diyor. Mesela sen koy bir yere diyor. Nereye koyacaksın ki diyor. Ya şuraya koysan olmaz. E, koltuk altına koysan olmaz. Yani şu burnu buradan çıkar mesela. Diyelim ki sen bir robot yapıyorsun. Şu burnu şuraya koyma. Allah buraya koymuş, sen de farklı bir yere koy. Nereye koyacaksın ki? Veyahut bu gözü. Yani o kadar intizamlı bir yapılış var ki, değil mi? Yumruk yediğimizde mesela tam gözümüzün ortasına yumruk gelmiyor. Neden? Çünkü göz biraz da çukurda. Ona göre bir muhafaza yapılmış. Şu kemikler gözün muhafazası. Yani adam sana yumruk çaktığında direkt gözüne gitmiyor. Şu kemiklere değiyor. Bunun gibi işte insan muhteşem bir varlık suretinde yaratılmış. İşte diyor ki ya Allah insanı bu kadar muhteşem bir varlık yaratmışken, ya bütün kainatın envarını insana yönlendirmişken, değil mi? Bütün ağaçları, meyveleri, güneşi insana yönlendirmişken nasıl insanı tanımasın ki? Nasıl haşr yaratmasın? Yani nasıl bir cenneti, bir cehennemi yaratmasın? Bu mümkün mü? Şöyle düşünün. Diyelim ki işte siz gittiniz Mercedes'in en son modelini aldınız. Kapının önüne getirdiniz. Mesela diyelim öyle bir imkanımız yok da. Mesela dedik, kapının önüne getirdik, üstüne, üstüne benzin döktük, yaktık. Ya demezler mi? Bizi öldürürler. Yani ya derler işte adama, ya sen bu arabayı almak için belki yıllardır işte geceni gündüzüne kattın. Çoluk çocuğunun rızkından kestin. İşte çalıştın, çabaladın. Ne kadar saçma bir iş yaptın. Ne kadar abes bir iş yaptın ki sen gittin sıfır arabanın üstüne benzin döküp yaktın. Aynen böyle arkadaşlar. Bizi Allah yoktan var etti. Yani bizi bir taş, bir tuğla, ne bileyim bir masa, bir çiçek, bir böcek yapmadı. İnsan yaptı. Yoktan var etti ve bize en büyük verilen nimet de insan yoktan var edilmesi. Sen hiç yoktun, birden var oldun. İşte diyor ki buradaki üstad diyor ki kitap yazarı, yani insanı bu kadar muhteşem yaratmışken nasıl insanı işte kabir altında, işte diyorlar ya biz öldükten sonra dirilmeye inanmıyoruz. İşte insan kabir altına girdiğinde yok olacak, bitecek. Öyle değil işte.
Çünkü verilmiş bir emek var. Hiç kimse bir binayı boşu boşuna dikmez. Şu masanın bile yapılış amacı var yani. Bu masanın yapılış amacı ama yani üstünde kitap okunsun, üstünde bir şeyler yapılsın, bir işler yapılsın. Aynen öyle. Allah da insanı yaratmış ne için? Bir amaç var. Kendisini tanısın ve kendisine itaat etsin, ibadet etsin diye. Şimdi devam ediyor. Dedik ya, Zat-ı Zülcelal seni nasıl bilmesin, nasıl tanımasın, görmesin. Madem seni biliyor, rahmetiyle bildiğini bildiriyor. Evet, gerçekten Allah bize bildiğini bildiriyor. Şimdi şurada Kur'an-ı Kerim'den çok güzel e, iki ayet okuyacağım. Diyor ya Allah rahmetiyle kendini bildiriyor diye. Hemen şöyle bakın. E, Hac suresi yetmiş sekizinci ayet. Allah'a sımsıkı bağlanın. Odur sizin tek efendiniz. O ne güzel koruyup kurtarıcı ve ne güzel yardımcıdır. Yine Hud suresinin altmış birinci ayeti. Şimdi Allah kendini tanıtıyor dedik ya. İşte Kur'an, Allah'ı bize tanıtan üç şey vardır. Birisi peygamberlerdir, birisi Kur'an-ı Kerim'dir, birisi kainattır. Şimdi kainattan örnek okuduk. Bir de Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayet okumak istiyorum. Hud suresi altmış birinci ayet. Bunun içindir ki artık günahlarınızdan ötürü ondan bağışlanma dileyin ve sonra da tövbe ve pişmanlık içinde ona yönelin. Çünkü benim Rabbim kendisine yönelen herkese her zaman yakınlık gösterir, dualara cevap verir. Şimdi devam ediyoruz. Madem seni biliyor ve rahmetiyle bildiğini bildiriyor. Sen de onu bil, hürmetle bildiğini bildir. Ve katiyen anla ki senin gibi zayıf-ı mutlak, aciz-i mutlak, fakir-i mutlak, fani küçük bir mahlukata bu koca kainatı musahhar etmek ve onun imdadına göndermek elbette hikmet ve inayet ve ilim ve kudreti tazammun eden hakikati rahmettir. Yani diyor ki az önce de konuştuk. Yani insana bu kadar nimetlerin gönderilmesi, bu kadar yardımların yapılması apacık bir rahmetin hakikatidir yani. Rahmetin delilidir diyor. Yani insana büyük bir rahmet, büyük bir merhamet var. Devam ediyor. Elbette böyle bir rahmet, bize verilmiş bu nimetler senden külli ve halis bir şükür ve ciddi ve safi bir hürmet ister. Şurasını okurken benim aklıma direkt namaz gelir. Gerçekten şimdi en son paragrafta diyor ya, Allah verilmiş bu kadar nimete karşılık yani bizden sadece külli ve halis bir şükür ve ciddi ve safi bir hürmet ister. Ya bunun adı bence namazdır. Şimdi geçen konuştuk öyle, dedi ki çok sevdiğim bir kardeşimdir. Dedi ki İsmail biz yani bazen oluyor mesela Namazı anlatıyoruz ama yani namazın kılınmasının gerçekten çok önemli olduğunu anlatıyoruz. Yani şu an bildiğimiz gibi yani imandan sonra en önemli mesele namazdır yani. Şu namazın terk edilmeme, terk edilmesi gibi durumlar yoktur. Yani ölü olacaksın, deli olacaksın, komada olacaksın gibi. Başka türlü namazı terk edemezsin. Dedi ki o arkadaşım, ya biz namazı anlatıyoruz ama biz namazı neden kılıyoruz? Ya bu bunları anlatmıyoruz diyor. Sadece bir insana, işte gelen insanlara işte namaz kılmak gerçekten çok önemli ama neden önemli? Şimdi bu paragrafı okurken aklıma geldi. Arkadaşlar bakın. Biz ya bir yere gittiğimizde ufak bir menfaat diyelim. Mesela ne diyelim, işte telefonca gittiniz. Oradaki tanıdığınız dükkanın sahibi bir telefon kılıfı aldınız, size indirim yaptı. Şöyle içten bir teşekkür etme duygusu gelir size. Ya çok teşekkür ederim, gerçekten çok iyi oldu falan dersiniz. Kainatı bizim için yaratan, ya her şeyi bizim yardımımıza koşturan, ağacı, otu, sineği, elmayı, armutu bize veren, bize nimet olarak veren bir Allah'a yani bir teşekkür etmek çok mu? Değil bence. İşte o teşekkürün adı da namazdır. Gerçekten namaz yani en güzel bir teşekkür etme biçimidir. Yani başka türlü yani beş Allah günde beş defa bizi çağırıyor ezanla. Bizler ne yapıyoruz? Allah'ın izniyle beş vakit namaz kılıyorsak her vakit gidiyoruz ve ne diyoruz lisan halimizde? <clears throat> Allah'ım verdiğin nimetlere teşekkür etmeye geldim. Teşekkür ederim Allah'ım. Kabul eder mi etmez mi? O onun meselesi. Sen teşekkürünü et. Allah elbette rahmetiyle merhametiyle kabul edecektir. Yani bu yüzden dedik ya namaz çok önemli. Sadece şurası kafamızda kalsa yeter. Yani namaz Allah karşı bir teşekkürdür. Bu bize yeterli yani. Yani dedim ya, bir yere gittiğimizde, alışveriş yaptığımızda birinin bize küçük bir menfaati dokunduğunda ona teşekkür etme hissi doğar içimize ve teşekkür ederiz. Çok basitinden teşekkür ederiz. Neden? Ufak bir menfaati dokundu diye. Alışverişte ufak bir indirim yaptı diye. Ama eğer Allah'ı düşünürsek yapılan bu kadar nimet elbette bir teşekkür bile azdır. Elbette namaz bile azdır. Ama bize verilen sadece bu. Yapılma, yapılması istenilen bizden sadece ibadet. İşte namaz teşekkürlerin en güzel bir biçimidir bence. Bu yüzden yani namazlarımızı kılmamız gerçekten önemli. Bundan önemli yani. Allah teşekkür, teşekkür etmektir namaz. Onun verdiği nimetlerine karşı bir teşekkürdür namaz. Düşünün işte mesela bir padişah sarayında kendi yanındaki bir askere ya tamamen içinden gelmiş yirmi dört altın vermiş. Bakın tamamen içinden, karşılıksız. Hani o asker ona hizmet etmiş, yapmış değil yani. Sadece istediği için çıkarıp o askere yirmi dört altın veriyor, tamam mı? Sonra aynı padişah askerine diyor ki sen sana verdiğim yirmi dört altından bir altınını bana ver. Ben bu altını senin için saklayacağım diyor. Bak senin için saklayacağım.
Ve zaman gelecek, gün gelecek, bu altın öyle bir değer alacak ki yani senin aklın bile şaşacak. Kendim için istemiyorum, senin için. Bu asker dese ki ben vermem. Bunu ben kazandım. Ne kadar divanelik bir durum olur değil mi? Ne kadar nankör bir durum olur. Aynen bunun gibi. Bize gün içinde, her gün içinde tam yirmi dört saat verilmiş abiler. yirmi dört saat içinde Allah sadece bir saati istiyor. Allah'ın büyük rahmetinden biri de nedir biliyor musun? Bak, Allah kendisine yapılan teşekküre bile ecir veren bir Allah'tır. Kendisine teşekkürü, kendisine teşekkürü bile ecir veriyor. Sen diyorsun Allah'ım sen bana yirmi dört saat verdin. Bir saat değil. yirmi dört saatim senin olsun. Zaten senin. Sen kemal-i merhametinden bana bu zamanı, bu altınları vermişsin de ben senden bir altını mı esirgeyeceğim? İşte Allah kendisine yapılan teşekküre bile çok büyük bir ecirle karşılık veriyor. İşte bu yüzden yani namaz bu konuda çok önemli. Yani biliyoruz ki şu anki asrımız gerçekten harama teşvik ediyor. Yani türlü türlü değişik mekanlarla insanları dinden, insanları yaratılış amacından, yaratılış gayesinden uzaklaştırmak için çok ciddi ve şuurlu planlar yapılıyor. İşte biz de dedik ya işte Allah her insana, yani her Müslümandan kendi elinden geleni kadar bir gayret istiyor. Ya Allah mesela bize demiyor ya bana demiyor işte sen bütün dünyayı Müslüman edeceksin. Benden böyle bir şey istemiyor. Sadece ne diyor biliyor musun Allah her insan için? Ben sana hangi kabiliyetleri verdiysem sen o kabiliyetleri tamam dünya için de kullan ama benim için de kullan. Sana güzel bir söz vermişsem, sana güzel bir dil vermişsem tamam bunu dünyada da kullan ama benim yolumda da kullan. Sana ben mal vermişsem, sana ben zenginlik vermişsem elbette bunu dünyanın için kullan helal dairesinde ama benim yolumda da kullan. İşte bu manada bize verilmiş hangi nimetler, mesela ne vermişse bize, çok güçlüysek, çok güzel konuşuyorsak, çok yakışıklı, yakışıklıysak, her neyse işte kendi bize verilmiş o güzelliklerle yani İslam'a hizmet etmemiz lazım. Aslında bizim de yapmaya çalıştığımız bu. Yani herkes burada kendi elinden geleni yapıyor. Bizler de çok şükür işte, hani sizi çağırıyoruz, böyle güzel bir sohbet veriyoruz. Yani elimizden gelen bu. Belki de fazlası vardır ama e, şu an yapabildiğimiz bu. Yani Allah kendi yolunda yapılan hiçbir iyiliği, hiçbir iyiliği yani zayi etmez. Bizler bu yüzden e, dediğim gibi namaz çok önemli. Namazsız olmaz. Gerçekten namaz kılmayan büyük bir hasaret içindedir. Yani Allah'a Allah'a teşekkür etmemek kadar kötü bir şey yoktur. Çünkü gerçekten zor değil. Yani namaz ile abdest yani yirmi dört saatten sadece bir saat kafi geliyor. Bir saat yeterli yani. Sadece bir saat, çok değil.
Bir saati verirsek inşallah o bir saatimiz belki günlük, bir de bakacağız ki ooo ölmüşüz, dirilmişiz. O bir saat, o gün içinde kıldığımız o beş vakit namaz bize kabirde nasıl bir ışık olmuş. Yani biz kabrin varlığına inanıyoruz. Biz cennetin, cehennemin, yeniden dirilmenin hepsinin bütün varlığına inanıyoruz. Yani bizim kıldığımız namazlar, dedik ya namaz çok önemli diye. Bizim kıldığımız namazlar bize kapkaranlık kabirde birer nur olacak arkadaşlar. Gerçekten birer ışık olacak. O kabirin sıkıştığı ve insanın kemikleri adeta paramparça ettiği o kabir namaz kılanlara cennet bahçesi olacak. Biz Efendimiz'den böyle öğrendik. Böyle söylendi yani. Efendimiz böyle söylüyor. İşte bunlara inanarak, bunlara güvenerek namaz kılarsak Allah'ın izniyle, yani namaz bizi usandırmaz. Şimdi bizim ruhumuzun gıdası da var. <clears throat> Cismimizin gıdası da var. Şimdi normalde biz aç yapamayız. Yani en fazla belki on gün, belki yirmi gün aç yaşarsak ölürüz. Yani bizim midemiz gıdaya ihtiyaç duyduğu gibi bizim ruhumuz da aynı şekilde manevi gıdaya ihtiyacı var. Eğer biz midemizi doyurur ama ruhumuzun gıdasından habersiz olursak, aslında manevi gıda yerine gidip maddi gıdayı sürekli ruhumuza pompalamaya çalışırsak ruh isyan eder bu sefer. İşte maalesef bu sefer gider meyhanelerde, bu sefer gider parklarda, orada burada bu sefer isyan etmeye başlar. Çünkü ruh bunu kabul etmiyor. Ruh bu bana ait değil diyor. Sen ona sürekli dünyalık şey veriyorsun. Sürekli dünyalık sevgi veriyorsun. Ama halbuki ruh manevi hissiyat istiyor. Allah sevgisini istiyor o ruh. Neden insanlar, siz daha küçüksünüz affedersiniz ama neden insanlar içki içer ki? Bundan dolayı. Çünkü içinde bir yerler isyan ediyor. İçinden bir yerler onu daraltıyor. Yani sarayda da olsa onu sıkan bir şey var. Dünyanın en güzel arabasına da binse mutsuz. Belki dünyanın en güzel eşine sahip de olsa yine mutsuz. Çünkü ruh istediğini almıyor. Ruh istediğini almadığı için de bu sefer isyan ediyor. İşte Allah'ın izniyle bizlere, yani ruhumuza en güzel bir gıda namazdır. Allah'a ibadettir. Bu yüzden bizler Allah'a inanmak noktasında gerçekten çok çalışmamız lazım. Kitaplar da çoğaldı. Gerçekten hani Rabbimizi bize tanı- tanıtacak e, çok vasıtalar da oldu. Ama dediğim gibi üç güzel şey vardır. Yani peygamberler, Kur'an-ı Kerim ve kainat bize Rabbimizi çok güzel tanıtır. Biz gözümüzü açtığımızda, peygamberin hayatını okuduğumuzda, aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda inşallah Rabbimizi tanıyacağız. Rabbimizi tanıdıktan sonra da zaten bu dünya gözümüze hoş gelecek. Yani Allah'ı bilen ve tanıyan bir insan için yani o zindanda da olsa o saraydadır. Ama Allah'ı bilmeyen ve tanımayan bir insan sarayda da olsa zindandadır, bedbahtır yani. Bedbahtır abi. Bu yüzden namaz çok önemli. Ya Allah hepinize razı olsun. Yani benim anlatacağım bu kadar. İnşallah kendimiz de bir şey anlamışızdır, vermişizdir. Buyur kardeşim.
Şey, böyle bir şey yaptım da. Fatih abi dedi okursun dedi de.
Birazcık fazla galiba.
Ha, bu- sen mi okuyacaksın bunları? Gel. Gel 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 gel. <laughs> Gel otur. Aynen.
Ama iyiymiş burası. <laughs> Ben sevdim burayı. Ben de Mehmet Akif Ersoy'un şiiri. Müslümanlık nerede? Bizde geçmiş insanlık bile, alem aldatmaksa maksat. Aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördüm, hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama, ama galiba göklerdedir.